Herkese merhaba arkadaşlar. NVIDIA ve A M D ekran kartıyla aynı sistem üzerinden nasıl mining yapabiliriz, nasıl iki ekran kartını tek sistem üzerinde çalıştırabiliriz onu göstereceğim. Böyle bir düşüncesi olan arkadaşlarımız vardır belki. Elinde iki farklı kart mevcuttur. Çok basit bir şekilde ikisiyle de aynı anda mining yapabilirler. Şimdi ilk başta ekran kartımızı taktığımızda burada görüntü bağdaştırıcısı olarak falan gözüküyor. Hata veriyor. Şimdi bunun için direkt A M D'nin RADEON Software sitesine giriyoruz. Buradan driver'ımızı indiriyoruz. Graphics'e tıkladı, tıklıyoruz. Buradan elimizde hangi ekran kartı mevcutsa beş bin serisi, altı bin serisi, buradan seriden tıklayıp hemen bizi zaten driver'a yönlendiriyor. İndirdiğimizde önümüze şöyle bir dosya geliyor. Açıyoruz, kuruyoruz çok basit bir şekilde. Sonra bilgisayarı tekrar başlatmamızı istiyor ve önümüze A M D RADEON kurulmuş bir şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi şu an aktif bir şekilde gözüküyor. Burada da gördüğünüz üzere NVIDIA ve A M D aynı sistem üzerinde. Ve şu an nasıl mining yapabiliriz? Aynı sistem üzerinden çift ekran kartıyla hemen onu göstereyim. Diğer videolarımda da zaten göstermiştim nasıl mining yapacağımızı. Bura Ethermine sitesine giriyoruz. Ethermine nokta org. Start Mining dediğimizde bizi buraya yönlendiriyor. Buradan Phoenix Miner'ı indireceğiz. Ben de NVIDIA kurulu olduğu için buradan direkt Nvidia'nınkini indirdim. Siz de A M D kuruludur. Belki NVIDIA sonradan kurmuşsunuzdur. Onun için A M D indirip deneyebilirsiniz. Ben denemedim. Buradan direkt indire tıkladığımızda bizi buraya yönlendiriyor. Buradan Mega dosyasına giriyoruz. Mega'dan yine Phoenix Miner'ın son sürümü beş nokta dört C Windows için olanı download deyip download zip olarak indiriyoruz. İndirdiğimizde ise yine aynı şekilde bir zip dosyası geliyor. Çıkardığımızda bizden şifre falan istemiyor. Diğer Claymore gibi, şu dosyadaki gibi şifre istemiyor Phoenix'te. Buradan Start Miner'a gelip düzenle deyip buradaki her şeyi siliyoruz ve kopyala yapıştır yapıp benim altta bırakırım zaten. Oradan direkt kopyala yapıştır yapıp kaydedersiniz. Burada tabi yine değiştirmeniz gereken yerler var. Onları zaten biliyorsunuz. Buradan kapatıp kaydediyoruz. Şunu da kapatayım.
Start Miner dediğimizde şu an iki ekran kartımızla birlikte kazım yapmaya başlaması lazım. Gördüğünüz gibi G P U bir, G P U iki, R T X üç bin yetmiş, R X altı bin sekiz yüz ekran kartlarımız bu şekilde gözüküyor. Evet, biri kırk dokuz M H, biri altmış üç olarak gözüktü. Şu an Nvidia'da overclock yok. Video kaydı yaptığım için overclock'unu kay-, kapattım. A M D şu an overclock'lu bir şekilde çalışıyor. Sabit altmış dört altmış beş M H bir hız veriyor. Diğer Nvidia kartımızda da zaten bir altmış bir altmış iki civarı alıyorum. A M D'yi taktığımda biraz bir düşüş yaşadım Nvidia'da ama öyle çok bir M H kaybı falan yaşadım. Çok büyük bir şey değil. Şimdi on beş günlük kazancımı göstereyim bir de size. Diğer videoda söylemiştim kazançlı olursa gösteririm diye. Çok büyük olmasa da bir getirisi var. İki kere ödeme aldım. iki haftalık, yani on dört günlük bir kazım sonucu bir sıfır nokta sıfır iki bin yüz altmış üç Ether. Bir de bu gece aldım sıfır nokta sıfır iki bin dört yüz sekiz Ether. Normalde en düşük sıfır nokta sıfır beş Ether gösteriyor ama ne alakaysa sıfır nokta iki bin sıfır iki bin yüz altmış üç olunca bana bir ödeme yaptı. Yine aynı şekilde bu haftada iki bin dört yüz sekiz olunca bir ödeme yaptı. beşi beklemiyor. Yani güzel, erken ödemesi de iyi. Toplamda bir dört yüz otuz dört yüz elli civarı bir ödeme aldım. Bilgisayar yedi yirmi dört çalışmıyor. Günlük kullandığım bir bilgisayar olduğu için sürekli hash kaybı yaşıyorum. Şu anda video açık. Mesela bak kırk beş kırk altılara düşmüş. Sabit hiçbir şey yapmadan bıraktığınızda elli bir M H sabit görüyor overclocksuz bir şekilde. Ama kullandığınızda en ufak bir sekme bile açsanız direkt M H kaybı yaşıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ama kul-, bilgisayarı kullanmanıza da engel değil. Tabii ki oyun oynayacağınız zaman kapatmanız gerekiyor. Oynayamıyorsunuz çünkü ekran kartına aşırı bir yük bindiriyor. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Yine aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiği kadar. İsterseniz yine bir A M D içinde bir overclock videosu çekebilirim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.